Sus.
Niye susuyorum ya? Aşktansa, aşktansa gelirsin buraya kardeşim.
Hala gülüyor musun kanki sen?
On numarada ilişki yaşarız ya. Madem aşıksan, tamam mı? Hislerin varsa gelirsin, elimi tutarsın. Kimseye de cevap vermezsin. Hiçbir Twitter'da da milletin algısına da yenik düşmezsin. Gelirsin benimle burada paşa paşa ilişki yaşarsın.
Kardeşim,
Kardeşim.
Kardeşim.
kimsenin algısı önemli değil.
Ha, evet, kimsenin algısı önemli değil.
Ben biliyorum.
Ben ben de görüyorum Tuğçe.
Ben olanları biliyorum.
Ben de görüyorum milletin neler attığını, ben de görüyorum.
Sen, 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 sen sosyal medyana güveniyorsun ya, insanlara güveniyorsun ya, güvenmeye devam et.
Ya ne ay, sosyal medya benim burada şimdi a, a, tövbe estağfurullah. Kaç gündür ya psikolojim gerçekten iyi değil, tamam mı? Seni neden takipten çıkardığımı da söylüyorum.
Çok iyi.
Seninle bu konuları konuşmama rağmen seninle senin se, ya bir bitireyim, bir bitireyim, bir bitireyim.
Ya bir yerlerin kardeşim, bir yerlerin tutuştuktan sonra, bir yerlerin tutuştuktan sonra, linç yedikten sonra, linç yedikten sonra bana uzun mesaj atıyorsun.
Bir bitireyim.
Çağrı'nın ağzıyla bana oturmuş mesaj atıyorsun.
Bak bir bitireyim.
Yok seni özledim bilmem ne şöyle böyle linç yedikten sonra mı aklına geliyor bu?
Bir, bi- Lan seni seviyorum çünkü ya, sen şaka mısın ya?
Tuğçe bir dinle dinle.